Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup zil imlecini bir kez tıklamanız yeterli olacaktır. İyi seyirler. Kürtler, İran, Kuzey ve Orta Zagroslar ve Doğu Anadolu'nun bir bölümünde yaşamış, bu topraklarda varlığını sürdürmüştür. Kürtler, Farslar gibi İrani bir kavimdir ve Kürtçe konuşurlar. Kürtler, Medler gibi milletlere karışmışlardır. Med İmparatorluğu'nu ise Kürtlerin kurduğunu iddia eden birçok tarihçi vardır. Med İmparatorluğu'nu tüm İrani ve Fars kavimlerinin tek bayrak, tek millet altında topladığı söylenmektedir. İlerleyen zamanlarda İrani bir ırk olan Farsların atası Persler, Kürtlerin kurduğu Med İmparatorluğu'nu yıkmış ve yerine Pers İmparatorluğu'nu kurmuştur. Kürt isminin kaynağı tarihsel olarak binlerce yıl öncesine dayanmaktadır. Bazı araştırmacılara göre Kürt teriminin temelinde kur yatmakta olup kelime Sümer kökenlidir. Sümer dilinde kur, dağ demektir. Tiyeki aidiyeti ifade eder. Böylelikle Kurti, dağın halkı anlamına gelmektedir. Kürdistan coğrafyası dağlık bir bölgedir. O çağlarda insanlara coğrafyasıyla veya yaşam tarzıyla bağlantılı isimler verilirdi. Kürtlerin de bu dağlık coğrafyada yaşamasından ötürü bu ismi aldıkları söylenmektedir. Sümer dilinde Kurti ismi Greklerde 2500 yıl önce Kardukya, daha sonraları ise Kurdinne yani Kürt memleketi diye geçmiştir. Türkçe sözlüğünün ilk yazarı ünlü alim Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde haritada Kürtlerin yaşadığı yerler Ekrat diye yazmaktadır. Zazalar ise Evliya Çelebi'nin ünlü kitabında Akrad-ı Akvam yani Kürt kavmi içinde sayılmıştır. Kürtler aynı zamanda Türkler gibi savaşçı bir millettir. Nitekim M.Ö. 200'lerde Ermeni kralı Tigranes ordusunda Kürt askerlere yer vermiştir. Bu kralın kurduğu orduyla Suriye veya değişik vilayetler ele geçirilmiştir. Daha sonra Romalılar bu krallığa hakim olmuştur. Romalılardan sonra bölge Rumların eline geçmiştir. Kürtler İslamiyet'i Araplardan sonra kabul eden ikinci kavimdir. Kürt halkı İslamiyet yayıldığı sırada Anadolu'da Doğu İmparatorluğu ve Sasani İmparatorluğu'nun bünyesindeydi. Sasaniler de Zazaların kurduğu bir imparatorluktur.
Kürdistan terimini ilk kullanan Selçuklular olmuştur. Selçuklu'nun yönetimi altındaki Kürdistan sınırları 1340 yılında yazılmış olan Nesret-i Kulüp isimli eserde Kürdistan bölgesinin sınırlarına dair bilgiler yer almakta. Arap Irak'ı, Huzistan, Pers Irak, Azerbaycan ve Diyarbakır olarak verilmiştir. Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra Anadolu'da çeşitli beylikler boy gösterdi. Kürtlerin Osmanlı İmparatorluğu ile tanışması ise İdris-i Bitlisi isminde ünlü Kürt alimi sayesinde olmuştur. O zamanlar Doğu Anadolu'da bir Türk devleti olan Akkoyunluların sarayında divan üyeliği yapan İdris-i Bitlisi, Safevilerin Akkoyunlulara son vermesiyle birlikte İstanbul'a gitti ve Osmanlı tarihini yazdı. İran Şahı, ünlü Türk hükümdarı Şah İsmail, Diyarbakır başta olmak üzere tüm Doğu Anadolu'yu Safevi Devleti'ne katıp Şiileştirmek istiyordu. İdris-i Bitlisi bölgeye gidip tüm Kürt beyleriyle birleşti. Kürtler arasındaki aşiret kavgalarına son verdi. İlk Türkçe sözlüğünü yazan ünlü Türk düşünür Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde haritada Kürtlerin yaşadığı yerler Ekrat diye yazmaktadır. Osmanlı'nın 10. padişahı olan Sultan Süleyman, Fransa kralına yazdığı o meşhur mektubunda vilayetlerini sayarken Kürdistan cümlesine yer vermiştir. Ve şu anda Kürt halkı Cumhuriyetimizin içerisinde İran, Pers kavimlerinin içerisinde devamlılığını sürdürmektedirler. Videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.